Selamünaleyküm sevgili dostlarım. Hayırlı akşamlar diliyorum herkese. Rabbim bu süreci ülkemiz, insanlarımız için hayırlara vesile kılsın diyorum. Sevgili dostlar, bir seçime mi gidiyoruz, savaşa mı gidiyoruz hiç belli değil inanın. Zannediyorum savaşa gidiyoruz. Üzülüyorum, ülkem adına üzülüyorum, milletim adına üzülüyorum ve özellikle kendisine dindar diyen insanların bu kadar nefretle, kinle, kendi düşüncelerini benimsemeyen insanlara şiddetle saldırılarını esefle kınıyorum. Öncelikle bunu belirtmiş olayım. Sevgili dostlar, hiçbir insan bir başkasının üzerinde tahakküm kurma hakkına sahip değildir. Bu insanlık köle değil. Herkes kendi hür iradesiyle tercihlerini kullanma hakkına sahiptir. Peki benim düşüncemi beğenmeyen bir insan, benim ideallerimi, benim ortaya koyduklarımı önemsemiyorsa, kendine özgü bir değer oluşturup o uğurda mücadele ediyorsa, o benim düşmanım olamaz. O beni beğenmediği için kendine özgü bir hayat ortaya koymaya çalışıyor. Allah herkese akıl vermiş, fikir vermiş, idrak vermiş, seçebilme yetisi vermiş. Buna rağmen biz sadece seçebilme, anlayabilme, doğruyu tanımlayabilme, bizim bildiğimizin dışında herhangi bir doğrunun olmayacağını bütün bir insanlığa dayatarak o insanlığı yok etme, onları karanlığa sürükleme gibi bir zulmetme hakkına sahip değiliz. Müslüman insan zalim olamaz. Biz gittikçe zalimleşmeye başladık. Artık mazlum olmaktan çıktık, zalim olmanın yolunda hızlı bir şekilde adım atıyoruz. Nereye gittiğimizi kendimiz de bilmiyoruz. Eynel mefer? Bu gidiş nereye? Nereye bu kaçış? Fe eyne tezhebun? Nereye gidiyoruz gerçekten? Ama şunu bilelim ki <clears throat> Rabbim öyle diyor. Ey insan, hangi yoldan gidersen git, muhakkak ki sen Rabbine varan bir yol üzerinde çabalayıp durmaktasın. Allah, vallahu seriul hesab. Allah hesap görenlerin en serisidir, en süratlisidir. Hiç beklemez, kimseye adaletsizlik yapmaz. Burada sahip olduklarımızla, gücümüzle, imkanlarımızla insanların gözlerini boyamaya çalışabiliriz, insanları kandırmaya çalışabiliriz. Kendi menfaatlerimizi devam ettirebilmek için sahip olduğumuz imkanların elimizden çıkmaması için gerekli mücadeleyi verebiliriz. Ancak şunu bilelim ki Allah her şeye şahittir. Allah lebil mirsattır. Allah azizdir. Allah azizün intikam sahibidir.
Her şeye muktedirdir. Bunu anlayarak yaşayalım yeter. Eğer gerçekten, gerçekten diyorum, Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsak bilelim ki o gün yaklaşarak gelmektedir. O gün hızlanarak gelmektedir. Herkesin yapıp ettiği hesaplar, gizli, kapaklı bıraktığımız her şey önümüze dökülecektir. Allah yere gireni, yerden çıkanı, göğe yükseleni, gökten ineni, sinelerin hain bakışlarını en iyi bilendir. Hepimizi çok iyi biliyor. Ne yaptığımızı, ne ettiğimizi çok iyi biliyor. Üç kuruşluk dünyaya taptık. Üç kuruşluk dünyaya taptık. Ve ma hayatü dünya illa laibu ve lehvun diyorduk. Dünya ancak bir oyun ve oyalanmadır diyorduk. Hayatın hedefine gitmesi için yaşamamız gereken imkanlara sahip olmaktır diyorduk. Nerede kaldı bunlar? Nereye gitti? Hani biz bunları anlatıyorduk yıllarca? <clears throat> Ne oldu da sahip olduklarımızın kulu, kölesi olduk? Onların elinde bir paçavraya döndük. Onlardan daha kötü bir nesneye döndük. Tüketilen ve tüketim kölesi haline gelmiş olan bir nesneden farkımız kalmaz oldu. Hala akıllanmayacak mıyız? Allah'ın gazabı bizi kuşattı ve kuşatıyor. Bugün yeryüzünde bir insanlık imha ediliyor. Kimsenin ruhu duymuyor. Bu mu hayat? Bu mu erdemlilik? Bu mu anlamlı yaşamak? Bu mu Allah'a kul olmak? Çıkarlarımız, menfaatlerimiz için bir insanlığın ateşe verilmesine göz yumacak, yumacak kadar gaddarlaştık. Böyle zalim olabilir mi bir Müslüman? Hani Allah'a iman ediyorduk biz? Hani Allah yerin ve göklerin Rabbiydi? Boşuna demiyor benim Rabbim, boşuna söylemiyor bunu. Gökler ve yerler, yer avucunun içinde olmasına rağmen siz Allah'ı hakkı ile takdir edemediniz diyor Rabbim bize. Biz hakkıyla takdir edemediğimiz gibi yaptığımız yanlışların, günahların bize sevap olduğunu, bizi cennete götürdüğünü, götüreceğini insanlara anlatarak, manipülasyonlarla insanların iradelerine hala egemen olmaya çalışıyoruz. Yazıklar olsun böyle bir anlayışa, yazıklar olsun böyle bir ideale, yazıklar olsun böyle bir dava gönüllüsü olduğunu zanneden zavallı, pısırık, ahmak olan bizim gibi insanlara yazıklar olsun diyorum sadece. Sadece yazıklar olsun.
Rabbim diyor ki فَاسْتَقِمْ كَمَا umirte. Emrolunduğunuz gibi dost doğru olun diyor. Emrolunduğunuz gibi dost doğru olun. Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin diyor. De ki benim namazım, benim orucum, benim dirim, hayatım, ölümüm alemlerin Rabbi Allah'adır. Ve ben ona hiçbir şeyi şirk koşmadan Müslümanların ilki olmakla emrolundum dememizi istiyor bizden. Biz Müslümanların ilki değil, Müslümanların ve Müslümanlığın sonu zurnanın son deliği bile değiliz. Son deliği bile değiliz. Hakka şahitlik etmeyi bırakın, menfaatlerimizi korumayı hakkı korumak zannediyoruz. Kendi pisliklerimizi örtmeyi insanları hayra davet etmek zannediyoruz. Onu bunu ötekileştirmeyi, ona buna iftira atmayı, ona buna çamur atmayı, onun bunun sırtından geçinmeyi, kendi karanlıklarımızı insanlara anlatmayı aydınlık zannediyoruz. Ama şunu bilelim ki, şunu bilelim ki Allah iman edenlerin dostudur. Allahu veliyyullezine amenu yuhricuhum minez-zulumati ilen-nur. Allah iman edenlerin dostu. Onları karanlıklardan alır ve aydınlığa götürür. Kafirlere gelince, küfredenlere gelince, hakikatleri örterek, hakikatleri yamultanlara gelince onları da tanımlıyor benim Rabbim. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا اَوْلِيَاؤُهُمُ الطَّاغُوتُ يُخْرِجُونَهُمْ مِنَ النُّورِ اِلَى الظُّلُمَاتِ اُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ ف۪يهَا خَالِدُونَ diyor. Onlara gelince onların dostu, velisi, koruyucusu, gözetleyicisi de ancak tağuttur diyor. Tağutlardır diyor. O da onları aydınlıktan alır, karanlıklara götürür. Bakın Allah karanlıklardan alıp aydınlığa getiriyor. Tağutlar ise aydınlıktan alıp karanlıklara götürüyor. Onlar ateş ile ancak arkadaştır, ashabtır. Hüm fihe halidun diyor. Onlar orada ebedi kalacaklardır. Sevgili dostlarım, insanlığın kendi tercihidir. Allah'ın insanı karanlıktan alıp aydınlığa götürüp Allah'a dost olmak, veli olmak mı? Yoksa Allah'ın dışındaki kendilerini ilah zanneden, kendilerini Rab zanneden, yeryüzünde insanların rızkını sadece kendilerinin verdiğini zannedenlerin mi kulu kölesi olduğunu Rabbimiz bize bırakıyor. Tercihimiz kendimizin. Herkes aklını başına alsın. Kimseyi ötekileştirmeyelim. Allah'ın katında dürülmüş olan defterler kulların mücadelesiyle açılmayacaktır. Bunu böyle bilelim.
Allah bizim defterimizi dürmüş ise kimse o defteri açamaz. Bugün İslam dünyası dediğimiz dünyayı İslam terk etti. Bugün İslam burayı terk etti. Müslümanlar İslam'ı terk etmedi. İslam bizi terk etti. İslam. Sizin hepimizin ecnebi dediğimiz, gavur dediğimiz ülkelerin halkları bizden çok daha insanlığın acısını duyuyor. Ne oldu bize? Ne oldu? Anlayan var mı gerçekten? Ne oldu? Bize bir şeyler oldu. Dünyaya taptık biz. Bu muydu dünyanın bu kadar insanı aldatacağı yer? Züyyine linnâsi hubbu şehevâti minen nisâi vel benîne vel kanâtiril mukantareti minez-zehebi vel fiddeti vel haylil musavvameti vel en'âmi vel hars. Zâlike metâul hayâtud dünya vallahu indehu husnul meâb. Bu anlattıklarımın hepsi ayetin mealine bakabilirsiniz. Bakara suresinde açıklamasına girmeyeceğim. Hepsi dünya hayatının bir metaıdır. Vallahu indehu husnul meab. Allah'ın yanında olan daha kalıcıdır. Biz ona iman ettik. Kul efe gayrallahi te'muruni e'budu eyyuhel cahilun. Ey cahiller! Yoksa siz bize Allah'tan başkasına kulluk yapmamızı mı söylüyorsunuz? Biz sadece yerlerin ve göklerin Rabbi bir ve tek olan, öncesi sonrası olmayan, adil olan, merhametli olan, herkesi, her şeyi gözüp, göz, görüp gözetleyen, her şeyin rızkını veren ve sadece yaratıcı kendisi olan Allah'a kulluk ederiz. Bunun dışında kimseden bir endişemiz yoktur. Herkes bunu böyle bilsin. Bundan sonra da böyle olacaktır. <clears throat> Rabbimiz yolunda mücadelede kararlıyız. Bu yolda ölüme hazırız. Yeter ki Rabbimiz bizi katında kendisine mahcup olmadan katına kabul ettiği kullarından eylesin. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Kendi yolunda giden kullarına merhameti bol olsun. Kendini tanımayan, kendini ilahlaştıran kulların üzerine de gazabını yağdırsın Rabbim. Bugün İsrail'i yeryüzünden silsin inşallah Rabbim. Dayanacak benim şahsen gücüm kalmadı. Kuvvetim kalmadı. Hazreti Musa'nın deyimiyle Rabbim senin indireceğin her hayra ben muhtacım diyor. Hakikaten ben bir birey olarak, fert olarak ben o Rabbimin indireceği her hayra muhtaç olduğuna inanan bir damla su, aciz, nakıs bir varlık olduğumun bilincindeyim. Rabbim bizleri affetsin. Gücümüz, kuvvetimiz yetmiyor. Hakikati açıklamakta zorlanıyoruz. Özellikle Müslümanım diyen nesilleri anlatmakta zorlanıyoruz.
Aklımızı peynirle mi yedik biz? Kendimize gelelim, kendimize gelelim, kendimize gelelim. Başka diyeceğim bir şey yoktur. Hesap çok yakındır. Hesap çok yakındır. Eyahsebul insanu ey yutreke suda. Yoksa insan kendisinin başıboş bırakılacağını mı zanneder, sanır. Kalın sağlıcakla. Rabbim yar ve yardımcımız olsun inşallah. Allah'a emanet olun.